Heyecan dorukta şu anda Fenerbahçe 1-0 önde. Skriniar attı. Maç sonu görüşelim bakalım. Yüreğim ağzımda. Stresten ölme saatleri yemin ederim. Maç şu anda 3-1. Bedavadan 57.000 TL birazdan cebimizde.
Talisca. Anderson Talisca!
Gol mü?
Talisca'nın golü 4-1.
Ver paraları. Sökül amına koyayım.
Fenerbahçe ilk yarının son bölümünde farkı 3'e çıkardı. Skoru 4-1 yaptı Anderson Talisca.
Evet, görmüş olduğunuz gibi 10.000 TL'den toplam bu kuponda 10 adet 100.000 yani. Bu kuponda da 10.000 TL'den 8 adet. Toplam 180 milyar basıldı. 237.600 TL şu anda tahsil ediyoruz. Buyurun.
Dede bu Real Sociedad'ı oynatsana orada.
Orayı göster abi, inansınlar, görsünler. Bizde yalan olmaz. Buyurun. Birazdan şu kasa benim olacak. Burada görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ ol Fenerbahçe.
Dede Real Sociedad'ı oynatsana.